Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kusursuz Vitium. Bugün sizlere Delta nasıl kullanılır onu öğreteceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman hızlıca başlayalım. Arkadaşlar, Delta'nın kullanımına geçmeden önce, kullanmadan önce bazı şeyler yapmanız lazım. Bunlardan bir ilki Delta'yı yüklemeniz. Delta'yı yükledikten sonra key almanız lazım. Bu ikisi de kanalımda var. Bu videoyu bitirip o videolarımı da bakabilirsiniz. O zaman biz hızlıca başlayalım. İlk önce Delta'yı yükleyip key'i de aldıktan sonra ortaya şöyle bir tane simge gelecek. O simgeye bastığınızda arkadaşlar sağda bir tane menü gelecek. Bu menünün en üstteki seçin arkadaşlar size otomatik olarak hile sunar. Mesela şu anki Ho Ho Hub, Ho Ho Hub'u execute dersek hemen ekranımıza Ho Ho Hub gelecek. Birazcık beklememiz lazım. Buradan siz istediğiniz hile yazabilirsiniz. Bu tamamen sizin seçeneğiniz. Buradan execute'e bastığınızda size Ho Ho Hub gelecektir. Daha sonra alttaki oyun simgesine bastığınızda ise arkadaşlar size böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekran arkadaşlar siz buraya mesela bir tane script yazdınız. İnternetten bulduğunuz bir script'i yazdınız. Burada 3 tane seçenek var. Execute, Clear, bir de Execute Keyboard. Execute arkadaşlar hileyi çalıştırmanıza yarar. Clear ise şu üstteki yazıyı silmenize yarar ya da hileyi. Yandaki Execute Keyboard ise Execute Keyboard dediğinizde buraya gelir. Gördüğünüz bu yere gelir. Daha sonra burada üstte arkadaşlar bir tane seçenek var. Buradan istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu arkadaşlar aynı anda birden çok hileyi çalıştırabileceğiniz anlamına geliyor. Buraya bir tane hile yazarsınız, buraya bir tane hile yazarsınız, buraya A hilesi, buraya B hilesi, buraya da C hilesi yazıp çalıştırabilirsiniz. İstediğiniz zaman da bu üstteki şeyleri silebilirsiniz. Şuradaki 3 noktaya bastığımızda ise burada Default, Light, Unlight. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Orası pek hile için önemli değil. Bizim için daha çok şey önemli. Yalnız şeyleri oluşturduktan sonra bunu silerseniz böyle bir şey geliyor. Buradan tekrardan buna basacaksınız. Burada network yazıyor. Bu taraf pek önemli değil.
Burası bu kadardı. Şimdi bulut simgesine basalım. Bulut simgesi arkadaşlar, mesela ben Blox Fruit oynuyorum. Buraya Blox Fruit yazdığımızda arkadaşlar, Blox Fruit'in bize hileleri önümüze gelir. Mesela buraya Doors yazarım. Mesela buraya Doors yazdık. Doors'un da böyle tonlarca hilesi gelir. Ama biz Blox Fruit oynadığımız için, şu Blox Fruit oynadığımız için yanlış yazdım. Şöyle hemen düzeltelim. Blox Fruit oynadığımız için Blox Fruit yazıyoruz ve buradan bize tonlarca hile geliyor. Ben mesela buna bastığımda buradan bize tam tamına 4 tane seçenek geliyor. Buradan isterseniz direkt başlatabilirsiniz. Ya da editör şey yapabilirsiniz ya da şuraya kaydedebilirsiniz. Ya da bunu kopyalayıp şuradaki oyun konsoluna yazabilirsiniz. Birçok seçenek var. Ama siz hiç uğraşamam derseniz siz tek yapmanız gereken en üstteki seçeneğe basmanız. En üstteki seçeneğe bastıktan sonra arkadaşlar, ekrana birkaç dakika sonra bir hile gelecek. O hile sayesinde de hatta geldi. Sering Aorta Farm. Bunun sayesinde hile sayesinde arkadaşlar otomatik bir şekilde kasabiliyorsunuz. Şu anda arkada hile çalışıyor. Şurada ise hilenin analiz bölümü var. Analiz bölümü sayesinde ne kadar kastığını öğrenebilirsiniz. Daha sonra biz devam edelim. Bu bulutun aşağısında ise ayarlar butonu var. Ayarlar butonundan istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinizde. Bu fark etmiyor. Daha sonra aşağıda konsol butonu var. Bu konsol butonuna gerek yok. Bizim asıl ilgilenmemiz gereken bir bulut simgesi, bir de konsol simgesi. Bu bizim işimize yarayan iki sekmedir. Daha sonra en aşağıdan ise kapatma bölümü var. Kapatabilirsiniz. Biz şimdi yeniden konsol bölümüne geldik. Konsol bölümünden Execute Keyboard dediğimizde hem çalışacak hem de hile bir yerlere kaydolacak. Yani siz girdiğinizde hile otomatik bir şekilde hileyi başlatacak. Daha sonra bunu kapatalım. Şu anda hile kasıyor. İstiyorsanız bunu bir de birçok oyunda deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi Ninja Legends'deyiz. Yine aynı simgeye basıp bunun simgesine bastığımızda şöyle hemen biz Ninja Legends yazdık. Şöyle bekleyin biraz, yazının okuması lazım.
Doğru mu yazdık bir bakalım. Legend. Şunu yazalım bir. Şuraya Ninja yazalım o zaman. Belki şimdi anlar. Hem. Şimdi burada bir sürü hile var. Biz bir tanesine bastık. Şöyle rastgele bir tanesine bastık arkadaşlar. Birazcık bekledikten sonra hile zaten gelir. Hilenin geldiğini şöyle anlıyoruz. Ekran birazcık kasıyor. Hatta biz... Evet arkadaşlar. İki tane hilemiz bir anda başladı. Biz Ninja Legends yapacağız şu anda. Biz buradan Auto Sell'e bastık. Buradan sonra burada bir sürü seçenek var. Biz buradan Auto Rank'a da bastık diyelim. Auto Swimming'de bastık. Burada istediğiniz hileye basabilirsiniz. Şöyle biz hepsine basalım abi. Auto Open bu sayede bakın misler gibi hilemiz çalışıyor. Sonra buradan Island bölümü var. Buradan istediğimiz adaya ışınlanabiliriz. Mesela biz Enchanted Ada Astra'ya ışınlandık. Şöyle hepsine tek tek ışınlanabiliyoruz. İstediğimiz bütün adalara ışınlanabiliyoruz. Mesela en son adaya ışınlanabiliriz. Blazing Vortex'e ışınlanalım. Burada elementsler var. Inferno. Atılmıt'ı aldık mesela. Shadow, Electro, bunu hepsini alalım biz. Sonra credit var. Bu sayede bak elementslerden istediğimiz hepsini alabildik. Hepsini alalım mesela Frost, Inferno. Sen hepsini aldık mı bir bakalım. Şu aşağıda gözükmesi lazım. Birazcık gidelim. Hile de arkadan çalışıyor. Şu gördüğünüz gibi artık neredeyse şöyle Shadow, Electro, Lightning, Frost, Inferno, bütün her şeye basın. Sonra buradan şey var. Infinite Jump, TP All Coins Chi. Sonra buradan islandlar var. Local Player var. Bosses var. Bunlar var. Hilemiz bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.